Modern makinelerin, cihazların, arabaların ve bisikletlerin üretimi karmaşık bir üretim tedarik zinciri gerektirir. Üretim ağınızı etkin bir şekilde yönetmek ve korumak, zaman, para ve emek anlamına gelir. Bu da şirketlerin ana odak noktaları olan ürün geliştirme ve üretimden uzaklaşmalarına neden olabilir. İşte burada Xometry devreye giriyor. Dünya çapında 10.000 ve Avrupa'da 2000'den fazla üreticiden oluşan bir üretim ağına sahibiz. Xometry, büyük hayalleri olan insanları bu hayalleri gerçekleştirebilecek yetenekteki üreticilerle buluşturan bir üretim platformudur. Yapay zeka ile güçlendirilmiş anlık fiyat motorumuz sayesinde sadece birkaç tıklamayla prototipleriniz ve seri üretim parçalarınız için fiyat teklifi alabilirsiniz. 14 farklı üretim süreci, 70 malzeme ve ardıl işlem kombinasyonu arasından seçim yapabilirsiniz. Size düşen tek şey teklifinizi almak ve siparişinizi onaylamaktır. Geri kalanı Xometry sizin için halleder. En deneyimli ve erişilebilir üreticiyi seçmekten, parçalarınızın endüstri standartlarına uygun olarak kalite kontrolünü sağlamaya ve parçalarınızı en güvenilir teslimat seçenekleriyle size ulaştırmaya kadar. Xometry, küçük ve büyük şirketlerin mühendislerine ve satın alma profesyonellerine küresel üretim kapasitesini en üst düzeyde kullanma ve esnek tedarik zincirleri oluşturma imkanı sunar. Prototiplemeden seri üretime kadar ürünlerinizi Xometry ile güvenle üretin. Xometry, büyük fikirlerin inşa edildiği yer.